Bir de kazıntı alıp mikroskopta inceleyeceğiz.
Yani köpeklerin suyu kurt. O yüzden şimdi onu da önümüzdeki hafta yaparız. Siz rahat durmuyorsunuz da. Tavukların içine koymuş, kaybolup gitmiş. Şöyle baktığımda doğum yapmış koyunlara nazaran. Merhaba arkadaşlar, Mor Koyun TV kanalından herkese sevgiler, selamlar. Erikleri size biraz göstereyim, ardından neden yapılması gerektiğini size söyleyeceğim ve kısaca geçeceğim. Bunu fazla da uzatmayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda klinikteyiz. Aslında herkesin yaptığı bir şey yani. Türkiye'de köpeklerin, çoban köpeklerin %99'u vaziyette. Neyse bu şimdi uyuşturuldu. Böyle acısız, ağrısız bir şekilde ve gayet steril bir ortam, tertemiz, tertemiz bir şekilde hallolmuş oluyor. Mesela şu anda şu hayvan hiçbir ağrı hissetmez, acı hissetmez. Bittiğinde ameliyat işlemi bitmiş olacak uyandığında. Ve şimdi böyle bir de bittiğinde arkadaşlar sizlere göstereceğim ben.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi deri lezyonları şikayetiyle burun ve kuyrukta deri lezyonlarımız var. Acaba bir fungal yani mantar enfeksiyonu olabilir mi diye bir muayenesini gerçekleştireceğiz. Güzel de bir çocukmuş bu. Bu muayene yönteminde Wood lambası dediğimiz bir lambayı kullanıyoruz. Mantarlar Wood lambasında pozitif sarı renkli, yeşil renkli ışık saçıyorlar. Bizim şu anda bakacağımız şey o. Şöyle ya da şuradan da yaklaştıralım.
Evet.
Şimdi burun tarafında ben parmağımla da görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bir lezyonumuz var.
Evet. Görünüyor, görünüyor. Evet.
Mantar yokmuş. Mantar olsaydı. Şimdi benim elime az önce bir sprey uygulaması yapmıştım.
Evet.
Şöyle elimde gördüğünüz gibi sarı.
Evet.
Ama böyle çomaklar görünür. Tam böyle sarı renk veriyor ama bu mantar değil. Bu başka bir spreyin Wood lambasındaki pozitif yanıtı. Öyle bir görüntü şekillenirdi şurada. Şu anda bakıyoruz iyice. Şurada yokmuş. Şöyle vücudunda birazcık gezelim. Tüyler arasında bir şey çıkar mı diye. Ya temiz görünüyor. Kuyrukta bir lezyonumuz var mı?
Evet, kuyrukta var.
Kuyruğa gelelim. Lezyon tam olarak şurada. Şurası da temiz.
Evet. Şurada bir çizgi var. O kir mi?
Şu muhtemelen ot parçası. Bakın şu da. Bu tabi pozitif ip.
He.
Evet.
İp.
Bir ip parçası bu.
Aynen.
Normalde görünüyor mu? Görünmüyor normalde.
Evet.
Bakınca ipimiz de görünüyor. Yok, temiz.
Bu şimdi mantar değil yani.
Geldi. Mantar değil bu çocuğumuz.
Bunda ne var?
Bir de deri kazıntısı alacağız biz bu çocukta. Acaba bir uyuz etkeni var mıdır diye oradaki lezyonlarda.
Evet.
Bir de kazıntı alıp mikroskopta inceleyeceğiz. Gel şu patilerine de bakalım senin. Mantar patiye de yayılıyor çünkü. Özellikle de nemli ortamda yaşayan çocuklarımızda çok sık çıkıyor. Temizsin. Vallahi güzel bakmışsın.
Evet arkadaşlar, şu anda biz buna Dectomax uygulayacağız. Birkaç gün. Kaç gün uygulayacağız?
Haftada bir, üçer hafta.
Evet.
3 doz uygulayacağız.
Evet.
Bir hafta arayla.
3 doz bir hafta arayla uygulayacağız. 1 milim mi?
0,2 miligram kilogram aslında doz vermemiz şey değil ama 0,2 miligram kilogram, yani kiloya vurduğumuz zaman 0,1 cc'ye falan denk geliyor.
Evet. Yapacağız, inşallah iyileşir yakında. Gel oğlum gel. Tamam gel gel gel. Gel. Piş, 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 piş. Hele bak nasıl poz veriyor, hele bak.
Poz vermeyi sever mi?
Evet arkadaşlar, şimdi kuzulara yıldız aşısı yapıyoruz. Tabii ben burada duruyorum. İsmail tutuyor. Babam da aşı yapıyor. Ben niye duruyorum? Ben de kuzuların sağa sola kaçmasını engellemek için. Yani sıkıştırıyorum, en azından tutulması kolay olsun. Evet, yıldız aşısı bir santim vuruyorsun.
Bir santim evet.
Evet. Beyaz kas hastalığına karşı yapılan bir aşıdır.
Hem vitamindir, kas hastalığına karşı yani millet arasında şeydir, rüzgar yani yele tutmaması için evet.
Hem de vitamin. Evet, yele tutmaması için deniliyor size.
Hem de vitamindir yani.
Vitamin ilacı. Bunu yapıyoruz bugün. Bunlar tabii birkaç gün sonra da düz brezo yapacağız. Yoksa direkt 8 karma mı yapalım baba?
Düz düz.
Niye hiç biz bazı kuzulara direkt 8 yaptık, hiç sıkıntı olmuyordu.
Normalde şimdi biraz ağır gelir ya. Düz önce yapacağız, ondan sonra bir 5-20 sonra şey yapacağız.
Bence direkt 8 karma yapalım gitsin.
Yani çok ağır.
Yok ya, biz geçen sene o kuzulara yapıyorduk, hiç sıkıntı olmuyordu.
Çok ağır, çok ağır. Kuzuları sarsıyor, sarsıyor.
Vallahi hiçbir şey olmadı.
Çok ağırdı bir de şeydi. Yani köpek kuzulara etkisi olmaz. Sen ondan diyeceksin ben yapmışım tamamdır ama bir bakarsan kuzuyu öldürür.
Evet. Ha, etkisi olmaz.
Köpek kuzulara etkisi olmaz.
Etkisi olmaz, evet.
O yüzden şimdi onu da önümüzdeki hafta yaparız.
Düz yapacağız.
Ha, önümüzdeki hafta düz brezo yapacağız. Artık meraya çıkmadan önce şey yaparız.
Karmayı evet.
Ha, 8 karmayı yeşile çıkmadan önce o zaman yaparız.
Boyuna da yapalım.
Koyunlara da yapacağız o zaman, kuzulara da yapacağız.
Yapalım. 9 karma vurdun hiçbir faydası olmaz.
9 karma geçen sene faydasızdı. Bu sene 8 karma yapacağız.
Gel gel.
İsmi burada İsmi. İsmi tut. Tut tut tut. Gel gel. Gel bili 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 bili. Tamam. Buradaki son kuzu, bir de ikizler kaldı. Felç gibi var onda.
Ya bu berdî bijiştî.
Bize telefon.
Doğru gitti.
Tamam, ben bırakmam dayı.
Yürü, yürü.
No no no. Bak burada gel, burada gel, bak. Bu yine nişan nerede sen? Gel bak.
Öyle şey vuramıyor.
Ne nişan kamerayı?
Ne biliyor?
Hı. Hadi devam edelim. Hala. Hala. Aşı tam şuraya yapılıyor. Şu bölgeye, şu deriyi böyle kaldırıyoruz. İğneyi de gerekirse şöyle ucunu şu şekilde yapılırsa hani en azından iğne deriyi geçmez. Şuraya kadar zaten batar. Yani deri buradan vurup öbür taraftan geçmez. İlaç yere dökülmez.
Veyahut ete temas etmez. Ete değdi mi ete de şişirir.
He. Yani ete, o iğne ete girmemeli yani.
Öldürücüdür.
Sadece deri altı. Deri böyle kaldırılacak. Ondan sonra böyle yandan biraz da böyle dikkatli olunca kolay bir iştir aslında. Neyse, bu aşı işlemi de öyle bitti. Şimdi çekelim. Bunlar bizim ikiz kuzularımız. Bunlar burada kalıyor. Yerleri ayrı. Şu koyunu da az önce Yaşar dayım attı. Şu orada o alıyor. Tabii o diğer taraftaki deli bakalım ne oluyor. Bu da normalde kuzu muzu almıyordu. Bunu Yaşar dayı kuzuyu kabul ettirdi onu.
Hadi bakalım. Bugün emdir kuzunu, tamam mı? Başar dayımın eline sağlık vallahi. Bunlar çok yoruyor bizi. Mesela normalde kuzu emiştirmek falan kolay iştir. Kuzuyu bir bırakıyorsun, bir süre alıştıktan sonra artık kuzu her yerde bu gidiyor, annesini buluyor. Bunlar tutulmuyor. Koyun içinde kaçıyor o tarafa. Ondan sonra o kuzuyu ara bul. Kuzu aç kalıyor, yeterince emmiyor. Ama böyle mesela artık bir annesi var. Güzel güzel annesini emecek, annesini bulacak. Şöyle birkaç gün daha annesinin yanında kalsın, yeni annesinin. Ondan sonra şey yapacağız, ayıracağız zaten. Normal bir şekilde devam edecek. Şimdi burada gene hani tutulur, emdirirsin falan bir şekilde yaparsın. Peki meraya çıktı ne olacak? Asıl o zaman en büyük risk oluşuyor. Onun için yetim kuzu olmamalı. İşte bu yöntemlerle dünkü videoda bu videoda size gösterdiğim gibi daim. Yani ben böyle tam detaylı gösteremem çünkü o sırada elini böyle hayvanın hani genital bölgesine falan koyuyor mecburen eldivenle falan böyle çekiyor yukarı doğru. Onda bir doğum hissi oluşturacak o koyunda yani. Koyun bir nevi doğum yapıyormuş gibi bir hisse kapılacak ki doğum yapsın. Yani o da biraz böyle çirkin göründüğü için ben onu göstermedim. O oluyor yani. Böyle tutuyor hayvanı biraz dolandırıyor. İşte sütü, onun kendi sütünü döküyor mesela kuzunun üzerine. Müslüm mesela kuzuyu şırıngaya döküyor, genital bölgeye döküp tekrar onu böyle eldivenle kuzunun üstüne sürüyor falan. Mide bulandırıcı gibi gözükebilir ama bu işin gerekleri yani. Bir veteriner doğum yapacak koyun elini bu kadar mecburen koyuyor. İşte orada suni dölleme yapıyor, şey yapıyor. Bu işler de böyle yapılıyor yani. Yani şartlar böyle. Kimse zevk için o işi yapmıyor yani. Hadi. Şöyle bir de güneşte bakalım bunların durumuna. İkiz kuzular çok iyi gelişiyor. Bunları analarından hiç ayırmayacağız. Sadece onlara bir yer yapacağız böyle. Yani orada girip yemini suyunu içsin. Tekrar gelsin. Şey yapsın yani annesini emsin. Böyle gelişimleri gayet güzel yani. Normalde ikiz kuzu her zaman biraz zayıf kalır, biraz solar. Ama bu kuzulara baktığımız zaman hiç diğer kuzulardan bir farkı yok. Şöyle mesela ben bir tanesini tutayım. Gel bakayım oğlum. Tutulmuyor da öyle enerji dolular ki tutulmuyor da. Bir tanesini tutsam. Ne güzel, ne güzel kuyruğu yağ bağlamış. Tüy parlıyor. Kafa bile büyüyor yani. Şey kuzularda var ya, yeterli süt ememeyen kuzu bakıyorsun şurası yani kafa tası bile değişik oluyor. Şurası inceliyor, şurası bir dik oluyor. Tüy böyle soluyor, acı bir tüy oluyor. Böyle o kuyruğu böyle ters dönüyor. Öyle yağsız kalıyor. Kuyruğu bu sefer böyle ters dönüyor. Şimdi gayet sağlıklı. Hadi bakalım.
Aslında bir tane tartı olsa kilo gözlemlemesi yapsak daha iyi olur. Ama bu koyun da dün Yaşar Bey bunu da kabul etmişti. Şimdi onu kuzuyla beraber diğer bölüme atarım. İçeri girmez. Önce bunlara bir saman verelim sonra. Karşınızda Bozger. Evet, kuzu. Buz buz. Nare de böyle güzel, sağlıklı bir şekilde. Kuzu gel bak. Kuzu gel. Kuzu gel. Kuzu gel. Hiç farkında bile değil şu anda. Uyuşturuldu güzelce. Ardından şuralar tıraş edildi. Krem, sprey, bir güzel tedaviler yapıldı. Şu anda da pek, pek bir umurlarında değil. Yani yeni birkaç 24 saat bile olmadan ve durumları gayet güzel görünüyor. Gel bak. Nar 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 nar. Pist, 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 pist. Hadi gel, hadi gel. <clears throat> Evet, Rut'la tabii ki böyle orijinal kalsın. Rut'un kulakları çok kısa, çok küçücük. Bunların kulakları ise arkadaşlar büyüyor. Yani zaman içerisinde bunların kulakları biraz daha bu Anadolu çoban köpekleri olsun, kangallar olsun, bunların kulak yapıları büyük kulaklılar. Ve arkadaşlar doğada bir ot var. Pisi pisi denilen bir ot var. Bu ot sürekli yapıştığı yüzeyde ileriye doğru hareket eder. Bu köpeklerin kulağına yapıştığı zaman, iç kısma yapıştığı zaman ilerliyor, ilerliyor ve ileride kulağın zarının bile zedelenmesine, kulak zarının patlamasına bile sebep oluyor. <clears throat> Bir diğer sebebi de arkadaşlar bildiğiniz gibi çoğu insan biliyor bunu. Köpeklerin başka köpeklerle olan mücadelesinde, hani kurtlarla da nadiren de olsa kurt kolay kolay kulağa saldırmaz da kurt biraz daha böyle öldürücü noktalara saldırır. Sakatlamaya yönelik ayağa saldırır. İşte boyundan yakalamaya çalışır da diğer köpekler genellikle kulağı tutar, kulağı kapar ve kulağı kapılan köpek orada çok böyle bir acı hisseder, bağırır, yaralanır, köpeği mahveder. Bir de arkadaşlar kulak kapalı olduğu için sürekli içeride bir nem oluşuyor. O nem de içeride mantar ulaşmasına, bakteriler oluşmasına ve yani sağlıksız bir durum ortaya çıkarıyor. Şimdi kulaklarını neden yatırmışlar? Şimdi size bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bunların atası hepimizin bildiği üzere kurtlar. Yani köpeklerin soyu kurtlardan geldiğini hiçbirimiz inkar edemez. Çünkü bu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Şimdi bunlar kulakları Şimdi bunlar ataları olan kurtlar ilk insanlarla işte iletişime geçtikleri zaman itaat etmişler insanlara. Şimdi bir köpek de itaat edince böyle kulağını yatırır. Bunlar kulakları yatırınca itaat etmeye ve kendilerini güvende hissetmeye başladıktan sonra artık şey bırakmışlar, yani böyle kulaklarını sürekli dik tutmayı, sürekli tetikte durmayı bırakmışlar. Ve bu da zamanla o organın artık bir kısmının işlevini yitirmesine sebep olmuş ve artık bir fazlalık durumuna girmiş. Yani bu fayda değil, artık ona bir nevi zarar sağlıyor. Evet, kimileri bunun doğru olmayadığını söyleyebilir ama bu bizim tecrübelerimiz, kendimizin yani hem bilimsel olarak bazı kanıtlar hem de bizim de doğada sürekli gördüğümüz ve kendimizin bir sonuca vardığı tespitlerdir bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bugün iki tane koyun var. Onlara Yaşar dayı kuzu kabul ettirecek. İkisinin de kuzuları öldü bunların. Bir tanesinin ölü doğum gerçekleşti. Bir tanesi de kuzusu doğduktan sonra öldü. Bir de bunlara ikiz kuzuları var işte. Onlardan birer tane kabul ettirecek inşallah Yaşar dayı. Oğlum durun. Ve bugün kuzulara yıldıf aşısı yapacağız. Hem ikiz kuzulara hem diğer kuzulara hepsine yıldıf aşısı yapacağız. Ve bugün çok işimiz var. Pus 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 pus. Evet, kuzulara ilaçlar. Eniklerin kulağını da size gösterdim arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi düzgün anlatabilmişimdir. Öğlene kadar, şu anda saat 2:30 civarı, baya bir yorucu bir gün geçirdik. Bunlar hepsi doğum yapmış koyunlar. İyi görünüyorlar değil mi arkadaşlar? Hani bunları siz de yorumlarda belirtin. Hani durumları iyi görünüyor. Benim gözüme öyle geliyor. Şöyle baktığımda doğum yapmış koyunlara nazaran bunlar gayet güzel. Kiloları, yağları, renkleri gayet güzel görünüyor. Yemi de ıslatıyoruz.
Bak bak bak, başını nereden çıkarıyor bak fındık. Fındık. Gir lan içeri. Hı. Bir tane daha koyalım üzerine, yoksa tahta arasında boşluk var. Başını çıkarır, orada boğulur boğulur. Hayvan bu bilmez. Şimdi annem ekmek pişiriyor. Bir gidelim annemin yanına. Bakalım ekmekleri nasıl, güzel mi? Beşu ile Hırçu dün birbirlerini işte hırpaladıktan sonra Beşu'nun biraz ayağı aksıyor. Aslında Hırçu Beşu'yu hırpaladı. Aslında biraz da benim hatam oldu. Ben aslında karışmasam belki Beşu zaten geri çekilecek. Hani bir sorun büyümeyecek. İşte ben Beşu'yu tuttum, geri çektim. O arada Hırçu saldırıya geçti. Ben Hırçu'yu tuttum, bu sefer Beşu Hırçu'ya saldırdı. Neyse bizim Rojan yetişti. O arada işte ayırmaya çalışırken orada Hırçu Beşu'nun ayağını kaptı. Gerçi ben tedavisini yaptım ama yine de ayağında biraz şişlik var. Şurada bir iki bir diş izi oluştu ve birazcık da şişmiş. Ayak belli oluyor. Beşu, kusura bakma oğlum. Siz rahat durmuyorsunuz da. Sarsı yılan hikayesine döndü senin hikayen. Bakalım ne oluyor. Oğlum parmağımı ısırmadan. Tamam tamam. Buz.
Buz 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 buz. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Dün bir tane tavuk aldım. Süs tavuğu. Rahibe deniliyor tavuklara. Böyle çok güzel tavuklar. Eve getirdim. Annem çıkarmış tavukların içine koymuş. Kaybolup gitmiş. Şimdi sabahtan beri Cesur'la Fırat onu arıyor. Müjyan'la birlikte. Bakalım belki inşallah buluruz. Çünkü onu bir abimiz için almıştım ben. Söz vermiştim. Bir tane güzel bir süs tavuğu. Şimdi bu kadar da aradık, zar zor bulduk. Şimdi de kaybolup gitti.
Ez
Sen niye benim tavuğumu kartondan çıkarıyorsun? Ben o kadar o tavuğu aradım aradım, zar zor buldum.
Wala xwe daketiye xwe. Ben nizanim. Mij got min bir kira hundir qulqo mirîşka min got tiştepîn.
Ya şimdi tavuk bizim de değil. Bizim olsa neyse de.
Em re bibî
Ben Murat abi için almıştım tavuğu. Onun oğlu için almıştım.
ketiye davê herq merqo.
Ha.
De wala ez herim.
Ya o arklarda mıdır diyorsun? Oralarda saklanmış mıdır?
Ere wala. Bir pêşû
İsmail arıyor. Herkes arıyor, bulamıyorlar.
No puşta ha o xwe teline.
Ha.
Xwedê.
Yani böyle otların içine giriyor, kendini saklıyor.
Are are.
Ha.
No mesedi.
Kolay gelsin ona. Ekmeği nasıl gidiyor? Bitirdin ekmeği.
No helma.
Ha? Bu ekmekler ne? Bunlar köpekler için mi?
Are are. Non pilko.
Bakayım. Ha, bunları şey yapıyor.
Ama şiv xma.
Kemik suyuyla karıştırıyorsun.
Are.
Hadi biz bu kemik suyunu eniklere verirken bu ekmeği artık kullanacağız ha.
Are. Are sa quriya te neme heviç.
Bu bir şeydir. Diğeri bir buğday unu hemen hamurlaşıyor.
Hamurlaşıyor yemiyor.
Bu kepek var içinde hemen böyle.
Kepek buğday unu varım ver. Tüp ekmek yedi.
Yani su hemen hamurlaşmıyor yani böyle katı kalabiliyor.
Ha.
İyi. Yani kolay gelsin sana. Bugün sen hevrişkini yemeyeceğim çünkü sen benim tavuğumu kaybettin. Tamam.
Daha iyidir ben körlüyüm.
Hadi sana kolay gelsin.
Ben körlüyüm öyleyse.
Evet. Kolay gelsin anne. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Güle güle.
Elveda.
Kolay ne kurban.
<laughs>
Jonan ekibi de sayfa.
Sen okey. Az goşt mi?
Ne goştuna sayfa.
Maalesef arkadaşlar tavuğumuzu bulamadık. İsmail hala aramaya devam ediyor. İnşallah bulur. Tilki milki yiyecek. Yazık oldu yani. İnşallah buluruz. Yani burada mıydı o?
Ara kati bari priketi yolu var ne?
Cü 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 cü. Cü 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 cü. Tamamdır. İyi ki bulduk ya. Cü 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 cü. Tamam, burada kalsın. Bir göstermedin kendini o. Cü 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 cü.
Kafası pupilli bir süs tavuğu işte. İşte kafası pupilli süs tavuğu. Ben de dedim kayboldu gitti gitti. Daha da bulamayız. Sen tavuklar yamyam gibi anne.
Araba.
Ha?
Hem buna miriş gelin ber duyun
Niye böyle yamyam gibiler?
Berçine berçine.
Bir tane adam kesip atsam böyle hepsini adamı da yerler bunlar.
Aa.
Nasıl yumurta verimi nasıl anne?
O da rut ve sas hak kin. Ganim doğru dürüst buxaran ko gişte kin.
Günde 4-5 tane.
Sat sola xoşa.
Ha.
Miskin şaham.
25 tane tavuğum var. Günde 5 tanesi yumurtluyor ha.
Hadi.
Dönüşümlü yumurtluyorlar.
Ne ola work work hin sınıf.
Pis, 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 pis. Sağlık olsun. Sen tavuklarına kalsak işimiz yaş zaten. Pis, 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 pis. O et yiyor, o onu yemez yemez.
Doğru bir nişke.
Orada o kadar. He. Bazen de böyle içi ekmek çekiyor he.
Tabii.
Bu kadar köpeğin arasında bu kedi iyi koruyor kendini.
Zaf bakalım.
Çok zeki bu.
Azan hemen ben.
Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.